Fizman Fizik Çalışalım kanalıma hoş geldiniz gençler. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf fizik kazanım kavrama testi dokuzun çözümlerini yapacağız. Kanalıma abone olmayı, dersi beğenmeyi unutmayalım. Şimdi soru bir. Bir cisme etki eden net kuvvetin sıfır olması durumunda cisim durgun halde ise durmaya devam eder, hareketli ise sabit hızla hareketine devam eder şeklindeki açıklanan fizik yasası hangi yasadır? Yani hangisidir? Arkadaşlar tabii ki bu yasa eylemsizlik yasasıdır. Yani cismin konumunu koruma eylemidir. Konumunu koruma isteğidir şeklinde alabiliriz. Soru iki. Eylemsizliği günlük hayatımızda birçok olayda gözlenebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi bu olaylara örnek olarak gösterilemez? Ani fren yapan otobüste ileri doğru savrulmak. Evet arkadaşlar, araba hareket ederken eğer ani bir fren yaparsa hareketini sürdürmek için öne doğru savruluruz. Yani eylemsizliğimizin bir uygulaması. Durgun otobüs harekete geçtiğinde arkaya doğru itilmek. Çünkü konumumuz arkada kalmıştır. Biz konumu korumak için arkaya doğru hareket ederiz. Arabayla giderken virajda savrulmak. Arkadaşlar yine virajda savrulmamızın nedeni e, konumumuzu korumak için. Arabaların hava yastıklarının açılması. Arkadaşlar yine bu da eylemsizlikle alakalıdır. Bir cisme kuvvet uyguladığımızda aynı kuvvetin bize de etki etmesi arkadaşlar bu etki ve tepki kuvvetiyle alakalıdır. O zaman cevabımız E şıkkıdır. Soru üç. Net bir kuvvet etkisi altında hareket eden bir cismin ivmesi uygulanan net kuvvetle doğru orantılı, kütlesiyle ters orantılıdır ifadesinin matematiksel gösterimi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar biz ona ne diyoruz? F eşittir M A, her derde deva. Unutmuyoruz. Kuvvet, kütle, ivme. O zaman cevabımız B şıkkı oldu. Soru dört. Kuvvetin birimi Newton'dur. Bu birimin temel büyüklükler birimiyle ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar F eşittir M A her derde deva dediğimiz ifade. Peki biz kütleyi neyle alıyoruz? Kilogram. İvme birimimiz neydi? Metre bölü saniye kare. Böylelikle kuvvetin birimini kilogram metre bölü saniye kare şeklinde E şıkkındaki gibi ifade ederiz.
Soru beş. Bir cisim sürtünmesiz yatay düzlemde durgunken cisme sabit ve yola paralel bir kuvvet uygulanıyor. Arkadaşlar şöyle alabiliriz. Sürtünmesiz yatay düzlem, bir M kütleli cisim yatay düzleme paralel bir kuvvet uyguluyoruz. Bu, buna göre cisim için yargılardan hangileri doğrudur? Durmaya devam eder. Arkadaşlar ortam sürtünmesiz cisme net kuvvet etki ediyorsa bu cisim net kuvvetin yönünde aynı zamanda ikiz kardeşi olan neyi kazandırır? Tabii ki ivmeyi kazandırır. O zaman birinci yargımız yanlış. Sabit hızla hareket eder. Arkadaşlar sabit hızlının ifadesi neydi? Eğer net kuvvetimiz sıfır olursa sabit hızlı gidecek. Ama buradaki net kuvvetimiz sıfırdan farklı. O zaman yanlış. İvmeli hareket yapar. Evet arkadaşlar e, ne diyoruz ona? F eşittir M A, her derde deva. O zaman net kuvvet var, ivme var demektir. Düzgün hızlanır. İvme demek düzgün hızlanan, düzgün yavaşlayan demektir. İfademiz doğru. O zaman üç ve dört ifadelerimiz doğruymuş. Soru altı. Aşağıdaki olayların hangisinde dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde hareket vardır? Arkadaşlar dengelenmiş kuvvet demek bileşke kuvvetimizin sıfır, başka bir ifadeyle net kuvvet sıfır demektir. Peki cisim ilk hızı yoksa, yani duruyorsa durma eylemine devam eder. Ya hızı varsa, ilk hızı sıfırdan farklıysa o zaman da sabit hızlı hareket yapar. Demek ki buradaki ifademizde cisim durur. Burada sabit hızlı hareket yapar. Şimdi bize dengelenmiş dediğine göre o zaman cisim ya duruyor olacak ya da sabit hızlı hareket yapıyor olacak. Şimdi ona bakıyoruz. Dalından düşen elma hızlanır. Olmaz. Yerden havalanan uçak hızlanır. Durmak için frene basan araba yavaşlar. Sabit süratle düşen yağmur damlası. Bakın ne dedi? Sabit sürat. Biz de zaten sabit hız arıyorduk. Basket potasına atılan top hızlanır ve yavaşlar. Ve bu ifade yavaşlar ve hızlanır diye de söyleyebiliriz. O zaman cevabımız D şıkkıymış. Soru yedi. Sürtünmesiz bir sistemde F kuvvetinin etkisiyle hareket eden kare cisimlerinin arasındaki ip bir süre sonra kopuyor. Buna göre cisimlerin ip koptuktan sonraki hareketleri için ne söylenebilir? Arkadaşlar bu cisimlerin kütleleri her ikisi de M kadar olsun. Birlikte hareket ettikleri için Newton'un ikinci yasası F eşittir M A her derde deva ifadesini yazalım. Eğer birden fazla kütle varsa buradaki kütleyi toplam kütle şeklinde yazıyoruz. Yani o zaman F eşittir. Kütlemiz M artı M çarpı A. Arkadaşlar A'yı çekersek buradan F bölü M artı M de iki M yapar. Cisimler bu A ivmesiyle ne yaparlar? Tabii ki hızlanma hareketi yapar. Peki ip koptuğunda ne olur? İp koparsa.
Arkadaşlar ip kop, koparsa artık F sadece L cismine etki eder. O zaman F eşittir M çarpı L'nin ivmesi diyelim. A L olsun ve buradan A L'yi çekersek bu da F bölü M olur. Arkadaşlar daha önceki ivmemiz F bölü iki M'di. Burası F bölü M. Yani ivmemiz, L'nin ivmesi ilk durumdaki ivmeden daha büyükse o zaman hızlanmaya devam eder. Küçük olsaydı da hızlanmaya devam ederdi. Çünkü pozitif olarak kabul ederdik. Arkadaşlar o zaman L cismi hızlanır, hızlanır, hızlanır. Sabit hızlı ifadeler yanlış. Peki K cismi nasıl hareket eder gençler? K cismi şöyle düşünün. Üzerine herhangi bir kuvvet etki yok. Ama cismimizin ip kopmadan önce nesi vardı? Hızı vardı. Arkadaşlar o zaman K'ya etki eden net kuvvet sıfırsa, hızı da varsa sabit hızlı hareket yapacak. Yani eylemsizlik ifademiz. O zaman şuraya bakalım. Hızlanır, yanlış. Yavaşlar, yanlış. Sabit hızlı ifadesi doğru. Cevabımız C şıkkıymış. Soru sekiz. Net kuvvetle ilgili yargılardan hangileri sürtünmesiz ortamlar için doğrudur? Cismin hareket yönünde ise cisim hızlanır. Arkadaşlar ortamda herhangi bir sürtünmemiz yoksa ve eğer bizim bir cismimiz var ve hızımız bu yöndeyken sen bu yönde bir kuvvet uygularsan hızımızı arttırıcı ifadesidir. O zaman birinci yargımız nedir arkadaşlar? Doğru. iki. Cismin hareketine zıt yönde ise arkadaşlar şimdi de şöyle düşünelim. Hızımız bu yönde ama kuvvetimiz hareketimize zıt. Yani o zaman cisim bu hızını ne yapacaktır? Azaltacaktır. Yani yavaşlayacaktır. üç. Sıfır ise hareketli cisim durur. Arkadaşlar eğer cismimiz belli bir hıza sahipse ve kuvvetimiz de yoksa cismimiz sabit hızlı hareket yapar. Yani ne yapmaz? Durmaz. Hele hele sürtünmesi ortamda cismi durduran bir etki de yok demektir. O zaman cevabımız Ceyhan'mış. Soru dokuz. Sürtünmesi ortamlardaki X, Y, Z cisimlerine şekildeki kuvvetler etki ediyor. Buna göre cisimlerin ivmeleri arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Arkadaşlar formülümüz belli. Artık ne diyoruz? F eşittir M A, her derde deva. Şimdi sırasıyla yazıyoruz arkadaşlar bunları.
Önce X için kuvvetimiz bir F kadar, kütlemiz bir M kadar, ivmemiz K. Arkadaşlar buradan K'yı çekebiliriz artık, öyle değil mi? A K eşittir F bölü M yapar. Bunu bulduk. Şimdi aynı olayımızı kim için yapalım? Y için yapalım. Bu X'miş. E, kuvvetimiz iki F kadar. Kütlemiz bir M kadar. İvmemiz A Y. O zaman buradan A Y'yi çekersek iki F bölü M olur. Şimdi son olarak da Z için yapalım. Kuvvetimiz yine bir F kadar. Kütlemiz iki M kadar. İvmemiz A Z ise buradan da A Z'yi artık F bölü iki M olarak çekeriz. Arkadaşlar F bölü M'i bir olarak kabul edelim. O zaman X'imizin ivmesini artık bir olarak alabilirim. Y'yi iki F bölü M olarak kabul ettiğimiz için Y'nin ivmesini iki olarak kabul edelim. A Z eşittir. O da bir bölü iki olduğu için sıfır nokta beş. O zaman Y'nin ivmesi en büyük A Y. Sonra A X az da en azmış. Demek ki Y, X, Z bakıyoruz şıkkımıza. Y, X, Z B şıkkında varmış. Soru on. Sürtünmeli bir yüzeyde bulunan cisme F bir F iki kuvvetleri şekildeki gibi etki ediyor. Cisim dengelenmiş kuvvetin etkisinde olduğuna göre cisme etkiyen sürtünme kuvveti hangi yönde ve kaç Newton'dur? Arkadaşlar burada önemli olan dengelenmiş, yani dengelenmiş kuvvetse cisme etki eden net kuvvetimiz sıfır demektir. O zaman arkadaşlar hemen bu ifadeyi şöyle yapalım. Eksik olanı biz tamamlayacağız. Bakın şimdi sola on iki var, sağa dokuz Newton'luk kuvvetimiz var. Arkadaşlar ne kadar eksiklik var? on iki eksi dokuz eşittir üç Newton. Peki hangi taraf eksik? Sağ taraf. O zaman yerle arasında F sürtünme eşittir üç Newton'luk bir kuvvet olursa sağa çekenler ve sola çekenler eşitlenir ve böylelikle net kuvvetimiz sıfır olur. Bu yön doğu olduğuna göre o zaman doğu yönünde üç Newton olarak ifade ederiz. Soru on bir. Bir cisme kuvvet uygulandığında cisim de aynı büyüklükte fakat zıt yönlü bir kuvvet uygular. İfadesi Newton'un hareket yasalarından hangisinin tanımıdır? Arkadaşlar bir cismi diyelim ki yere koyalım. Yere kendi ağırlığı kadar bir ne uygular? G eşittir M G kadar bir etki kuvveti uygular. Yüzeyde buna yukarı yönde bir kuvvet uygular ve bu da e, yerin cisme uyguladığı kuvvettir. Ve bunlar skaler anlamda birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. O zaman hangi kuvvetten bahsediyoruz? Etki ve tepki kuvvetinden bahsediyoruz. O zaman cevabımız Ceyhan'mış.
Soru on iki. Sürtünmesiz düzlemdeki altı kilogram kütleli K cismine farklı büyüklükteki kuvvetler şekildeki gibi uygulanıyor. Cismi etkeden en büyük sürtünme kuvveti altı Newton olduğuna göre cismin ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Arkadaşlar önce bu kuvvetlerin ifadelerini bulalım. Aynı yöndeki kuvvetleri toplarız. sekiz artı yedi on beş yapar. Zıt yönde ne kadar kuvvetimiz var? üç. Yani sürtünme kuvvetinin yönünü bulabilmek için önce cismin hareket yönünü bulacağız. on beş daha büyük olduğu için hareketimiz bu yöndedir. Sürtünme kuvveti de bu harekete zıt yönde oluşacağı için ifade olarak bu şekilde yapacağız. Ve bu kuvvetin büyüklüğü de altı Newton'muş. Formülümüz neydi? Hatırlayalım. F eşittir M A, her derde deva. Artık yapacağınız buradaki kuvvetiniz net kuvvet şeklinde alacağız. Hadi alalım bakalım. sekiz, yedi, on beş bunlar hareket yönünde eksi. üç ve altı da harekete zıt yönde. O zaman üç eksi altı eşittir. Kütlemiz de altı kilogramdı çarpı A. F neti bulduk, M'i yazdık, A'yı bulacağız. altı, üç daha dokuz. on beşten dokuz çıkartırsak altı olur. O da eşittir altı A olur. Böylelikle altıyı altıya böldüğümüzde ivmemiz bir metre bölü saniye kare olarak bulunmuş olur. Demek ki Adana'ymış. Soru çözüm, çözümümüz burada sona erdi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve dersi beğenmeyi ve dersin tekrarını yapmayı unutmayın. İyi çalışmalar dilerim.